Evet, artık bunlar son çaylar.
Vallahi bende uyku kalmadı artık ama. Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Hiç. Ne bileyim. Şimdi bu evlilik yaklaştı ya, seni bir telaş sardı. Böyle kafanda bir sürü şey var belli. Ama bunlar tatlı telaşlar.
Ya aman ne bileyim. Tatlı, tatlı tabii de. Ya Cenk haklıydı sanırım. Şimdi her kafadan farklı bir ses çıkacak, bir sürü tantana olacak. Ne bileyim gerildim ben de.
Ee, Çelenlere gelin gitmek kolay değil. Bunun kaynanası var, kaynı var, kaynanasının kaynanası var, kaynanasının annesi var. Var da var. <laughs>
<laughs> Ya demesen öyle bak geriliyorum gerçekten.
Ya ama öyle.
Kaynanamın kaynanası öyle değil bir kere. Şeker teyzem o benim. Benim moralim bozulsa, canım bir şeye sıkılsa gelir elimden tutar, mutlu eder beni.
Sahi siz Feride teyzeyle nasıl tanıştınız? Ya cidden merak ettim. Herhalde anlatmanda bir sakınca yoktur diye düşünüyorum.
Yok. <laughs> Yani yok tabii de ne bileyim ben onu kapanmış gitmiş bir konu olarak düşündüğüm için hep. Annen bizi Mert'le evden kovduğu zaman...
Annem. Hayır, kırk yılda bir iyi bir şey yaptı diyeceğim de. Şimdi o günleri hatırlamak pek hoş olmadı tabii.
Neyse boş ver geçelim biz şimdi oraları.
Emin misin?
Eminim. Yani şimdi eğer anneni konuşmaya başlarsak senin bir demlik daha çay yapman lazım. Üzgünüm.
Peki tamam, dinliyorum.
İşte annem bizi kovunca ben Gönül ablaya gittim bir süreliğine yaşamaya. Sonra Mert kayboldu zaten biliyorsun. Mert kaybolunca Gönül ablalarda biz biraz tatsız olaylar yaşadık. Oradan da gitmek zorunda kaldım ben. O mahallede bir tane gecekondu vardı. Oraya yerleştim. Ev sahibim çok tatlıydı ama. Halimden anladı. Gel benim yanımda çalış biraz para kazanırsın dedi. Olur dedim ben de. Gözleme yapmaya başladık beraber. İşte bir gün tüp bitti. Tüp almaya giderken bir baktım yerde birisi yığılmış kalmış.
Feride teyze mi?
Evet. Hastaneye götürdüm onu. Götürdüm, kendine geldi. Ama kendine geldiğinde hiçbir şey hatırlamıyordu.
Aa, nasıl yani?
Bayağı hiçbir şey hatırlamıyordu. Ailesini bile hatırlamıyordu o derece.
Ee?
E'si mecbur eve götürdüm onu. Ben de kaldı birkaç gün. Ama ben Feride Çelen olduğunu falan bilmiyordum tabii. O da hatırlamıyordu kendi adını zaten. Tabii o sırada havalimanında karışan valizler yüzünden Cenk'le de tanıyoruz birbirimizi. Ama ben Feride teyzenin Cenk'in babaannesi olduğunu da bilmiyordum.
Tesadüfe bak ya. Peki Cenk bunları biliyor mu?
Yok, bilmiyor, anlatmadım ona.
Neden, niye anlatmadın ki?
Öyle olması gerekiyordu.